Dostum hangi içeceği içebileceğine karar verdin mi?
Valla daha tam net karar veremedim. Ama biraz sonra...
Hüseyin abi oradan bize iki latte kahve verir misin?
Sen şu şerefsizlere bak ye a a. Burada her şeyi yiyip içip kaçtılar. Bir daha tövbe, gelirseniz sizi alırsam asla mekanıma sokmayacağım sizi. Ben polise şikayet edeceğim. Şu Savaş ve Barış adlı iki müşterim resmen kafeyi yiyip içip tuvalete gidiyoruz bahanesiyle kaçmışlardı.
Ulan ne yaptınız oğlum siz böyle ya, hesap ödemeden kaçmakta nedir, dalga mı geçiyorsunuz lan siz Hüseyin abiyle ve benimle? Sizin ben peşinizi bırakmayacağım, bekleyin siz.
Savaş Hüseyin abi bizi ihbar etmiş. Ne yapacağız la?
Neyi ihbar mı etmiş dedin abi, ben sana gösteririm.
Nasıl göstereceksin birader?
Sen orasınız lan, burada Hüseyin abi ile Ferdi başkomiser her yerde sizi arıyor.
Engin Bekçi siz ne arıyorsunuz burada, her yerde bizi mi arıyorlar dedin sen. Şimdi yandık biz Savaş, yandık, ne olacak ya?
Ulan oğlum rahat dur ra. Rahat dursana sen böyle ya, relax kardeşim relax. Şimdi yavaş yavaş topuklayarak dört yıldızlı otele gidip orada en az üç gün konaklanacağız.
Bana relax melax deme valla, şu ileride gördüğün denizden atarım kendimi aşağıya.
Ulan
Birader senin bu bahsettiğin çok otantik hem de doğal ürünler var. Üstüne üstlük bir de üç gündür burada kalıyoruz, çok iyi. Bu arada dışarıdan polislerin sesleri, sirenlerinki filan ne oluyor lan?
Valla bilmiyorum birader. Ama sanırsam bizleri tutuklamaya geldiler.
Ellerinizi.
Başınızın üstünüze koyup diz çökün.
Hemen teslim oluyorum komiserim. Şüpheniz olmasın.
Lan yanındaki arkadaşın Savaş nerede?
Savaş kaçmış komiserim. Ulan Savaş, bunu senden beklemezdim, hani yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmiyordu yuh be, bir daha senle konuşmayacağım kahpe.
Ne diyorsun lan sen, yürü laf edebiyat yapma bana R T M E insanı.
D L I.